Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emirhan Kuruoğlu'nun eski kanallarına bakacağız. Ben Emirhan Kuruoğlu abimizin bir tane videosunu izliyordum. İzlediğimde o da kendi kanallarının eski kanallarına bakıyordu. Yorumlarına baktım. Yorumlarda Allah razı olsun bir tane Emirhan Kuruoğlu'ndaki bir tane kişi. Ay, ne oluyor lan? Emirhan Kuruoğlu'ndaki bir tane kişi. Bütün üç tane kanalın ismini yazmış. Şimdi onlara bakacağız. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce Emirhan Kuru abimizin bir tane arkadaşını şurada Emirhan Kuru abi, şurada Ege tiplerimi, Bomcu silahı tanıtımı, hangisini izlesek ilk önce? Oo, karanlığa bak. Şunu izleyelim, Ege tipleri. Neymiş acaba?
Sayın seyirciler, bir binada iki dil dans ediyor. İyi seyirler.
Ya bu güzel değil ya, ben onu istemiyorum. He?
Evet arkadaşlar. Birincisini tamamladık. İkincisini
Ben bunu izledim, bir daha baştan alalım.
arkadaşlar, Freddy'nin Kabusu kanalına hoş geldiniz.
2016.
Ben Emin.
Ben Emirhan.
Ne?
Arkadaşlar, Freddy'nin Kabusu kanalına hoş geldiniz.
Freddy'nin kabusu?
Ben Emin.
Ben Emirhan.
Arkadaşlar, bugün sizlerle sinir olduğumuz insanlar taklitlerini yapacağız. Umarım başarabilmişsindir. İyi seyirler arkadaşlar.
Buraya Emirhan abi rap yapıyor.
Çok endişeliyim.
Rap yapıyor.
Bir şey ya, bir tümsek var kanka.
Heh. Birazdan gelecek.
Ay tümsek diyorum. Yukarıya bir tane merdiven var böyle dümdüz duvar gibi ama böyle şeyleri var. Tutunma yerleri var kanka. Oraya çıkmamız lazım ya. Benim oraya şeyim var kaçtı. Nedir o? Köpeğin tasması kaçtı ya. Çıkalım mı?
Yok kanka, şimdi orada köpek vardı içinde adamın vermiş böyle falan böyle yaparız, saklanırız, annemiz çok kızar, sonra da linç ederler falan, böyle yaralanırız falan yaparız, olmaz kanka.
Ay, rap yapıyor arkadaşlar. <laughs>
Bir de küfür etseydin diyor ki ya. Evet arkadaşlar. Birincisini tamamladık.
Oraya.
İkincisi de nedir Emirhan?
Arkadaşlar
Çok konuşan insanlar arkadaşlar.
şimdi diğerine geçelim. Hepsinin bir tane videosunu izleyeceğiz. Os Emin Uyar'dan çıkalım. Şöyle. HD Emirhan Kuruoğlu. HD Emirhan Kuruoğlu. Şöyle geçelim. Buradan bunu istiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi biz korku oyunu oynayacağız.
Ne? Arkadaşlar ben öyle yapamam, bunu izlemeyelim. Şöyle kafa topuna iş taktik. <laughs> Kafa topuna iş taktik. Şöyle.
Bundan oynuyorduk.
Üstü açık araba.
Mobizen de mi çekiyor bizi? Oha, Mobizen o zaman var mıydı?
Bastık gidiyoruz.
Ben şu anda Mobizen'de çekiyorum. Oo.
Sürekli gaza basıyorum. Sadece sağ sol yapıyorum gördüğünüz.
Arkadaşlar bu arada sesi birazcık kısayım. Emre Kuri sesini duymuyorsunuz.
Süper.
Duyuyorsunuz inşallah. Duyuyorsunuz, duymuyor musunuz? Ben bilmiyorum ama.
Hıp hızlı arkası çok güzel. Bir de önünü görelim. Az sonra görürüz. Şimdi geri dönerken
Nasıl gerçek?
evet, önünü gördünüz. Bu şekilde. Bazı arabalar çarpar.
Şöyle abone olalım. Abonelikten çıkalım. Çünkü olmak istiyorum. Olur mu ya da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Diğerlerini diğer videoda izleriz. Görüşürüz. Abi like atmayı unutmayın. Fransızca öğrettiğim bir tane video var. Onu da izlemeyi unutmayın.